Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yanımda e, yeğenlerim var. Bu Enes. Bu Korhan. <laughs> Bu da Harun.
Ben de Harun. Kardeş.
Kameraman. Bu çocuk.
Ben.
İstersen ver. Dın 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 dın.
Adı Enes, soyadı Batur. Enes Batur. Şaka yaptım.
Batur.
Tamam hadi ver.
Şurada ne var?
Enes'in kardeşi Enes.
Başka Hayat
Burada ne var?
Sponsor yapmayalım lütfen.
Hayat ve diyelim.
Tabii ki de evet.
Açık.
Enes Batur'un kardeşi.
Hadi hadi ver kamerayı.
Neden ölüyorum yazsam çıkar var ya.
Uuu, bacaklarına bak.
Oh!
Ölüyor.
Ben yaptım oraları.
Araba şöyle
Hadi.
Tamam ver.
bakıyor.
Artık vereceksin mi?
Hadi.
Gözlüğüne bak.
Artık vereceksin.
Oyun oynayalım mı?
Bak vallahi kamera.
Veriyor. <laughs> Al al. Piçiu.
De.
Bir gün işte e, o biz yazın çok bekliyorduk okul zamanı. Turnuvalar bekliyorduk, futbol turnuvası. Herkes de bizim kazanacağımızı biliyordu. Biz ondan şey yaptık.
Ne ya?
Bayağı hiç hazırlanmadık.
Dur açılıyor açılıyor.
Biz kendimizi çok yeneriz diye düşündük, biraz kaldır. Yeneriz diye düşündük. Oğlum elimi tutuyor lan bu.
Harun yapma.
Yeneriz diye düşündük. Ondan sonra okulda da altıların en güçsüzü vardı, tamam mı?
Kim o? Altı.
altı D, biz altı aydık. Herkes bizim yeneceğimizi biliyordu. İlk maçımızda zorlu bir rakipti. Ezeli rakip Fenerbahçe, Galatasaray gibi bir şeydi.
Aman açılmıyor, boş ver. Hayır, kapat.
E, altı B'ydi herhalde hatırladığım kadar.
Hadi gel.
Aynen altı B'ydi.
Ondan
Ondan sonra ondan sonra işte altı B ile maç yapıyorduk.
Gel. Gel. Gel gel buradan gel.
Yaparken
Kim? Hadi gel. Gel.
E, yaparken
Hadi.
yaparken işte ada rakip takımın en iyi oyuncularından biri çıktı, tamam mı?
Küstüm ya. Gerçekten. Niye?
İşte ilk yarı falan bittiydi, sıfır sıfırdı durum.
Niye?
Maçı kazansak yarı finale çıkıyorduk.
Bu mallar yenildi.
Kazanmamız da gerekiyordu. Ondan sonra ne yapayım? Ondan sonra ya.
yaptı ya ayağımı.
Aynen.
İşte yenmemiz gerekiyordu. İlk yarı üzüntülü bitirdik. İkinci yarı kendimize güvendik. Sahaya çıktık. Ondan ay vurdu.
Tamam değişti.
Kameraman değişti bu arada.
Bir gün biz çocuk
Kameraman değişti arkadaşlar. Çocuklarla Suriyelileri dövmeye gidiyordu.
Benim.
Evet.
Şaka.
Sonra öğretmenini aradılar. E. E.
Ee? Ee?
E'si gittik.
Ee?
Öğretmen bize kızdı.
Hı? Hı?
Mala Enes.
Ne yapıyor?
Sonra gittik bebeleri dövdük.
sonra.
Kim kimdi? O kadar mı? Bitti mi?
Ben, arkadaşlarım işte.
Hadi la.
İsimlerini de say bize.
Bana da vur.
<laughs> Hakan yavaş.
Bana da vur.
Ciğerimi söktün.
Bana da vur.
Vurdum vurdum. Gel buraya gel. Geç sen buraya geç. Şimdi bir gün kararlaştırdık. Arkadaşlarla gezeceğiz. Mutluyuz. Ee, o zaman da gösterimiz var. Gösteri.
Değdi.
Ama vurması gösterimiz var. Hatta Korhan da var.
Evet.
yedinci sınıftan bir tane daha abi var.
Arkadaşlar gel.
Ee, full erkekler.
Gel.
İstiklal Marşı'nın kabulü.
Gel.
Tamam mı?
Buradan geçme.
Biz de orada oyun. Oğlum şuraya çektim.
Vurdum vurdum
Vurdum
Oradan da gidelim.
bak vurdum.
Oğlum şuraya çektim. Şöyle vurdum.
Ama vurdum.
Sus lan. Vurdu vurdu. Oğlum şöyle vurdu ama ya.
Geç lan geç.
Başla.
Ee, bir gün
Dur başlamadım şaka şaka.
bir gün biz e, okuldaydık, tamam mı? Ondan sonra işte biz turnuvadaydık. Ee, ilk rakibimiz çok zordu. Çok ama çok zordu. Çok zordu. Ondan sonra <laughs>
<laughs> Korkmaya başladım ben. Şok dedi la. Az daha kim?
çok zordu rakibimiz.
İki,
Ya gel şunun bir <laughs> şurayı bir çeksin videoyla.
İki vuruşta ne yaptı ya?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı bir kızardı. Tam bir şerefsiz. Sonra e, bizim işte rakibimiz çok güçlüydü. altı C'ydi. Biz altı B'ydik. <laughs> Sonra biz çok endişeliydik. Aha yenildik, kesin yenileceğiz diye duygularla yaşıyorduk. Ondan sonra
Aha yenildik. Aa kırdın kırdın.
ondan sonra biz çok korkuyorduk falan. Ama sonradan e, ben herkese diyordum oğlum biz yeneriz, umudumuzu kaybetmeyin diye. Ondan sonra e, bunlar bizi hiç dinlemiyordu.
Değdi ya.
Sonra e, biz onları iki iki ilk iki gol bizdendi. Hem de şap diye, şap diye vurmadı, vurmadı.
Bir. Vurdum, vurdum, vurdum. Vurmadı vurmadı.
Ağrıyor.
Ben de şap diye gol attık iki tane.
İki tane mi?
Sonra o ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Vurdu.
Bildiğin eline bastırıyor. Ondan sonra işte
Yalamak istiyorum.
Birim.
<laughs> öyleydi.
Vurdum. Vurdum artık.
Vurdu mu?
Bilmiyorum.
Oğlum vurdum lan, şöyle vurdum lan.
Tamam, bilmiyor. Ben karışmam.
Gel lan buraya.
<laughs> Devam, devam.
Gel lan.
Geç sen.
Gel.
La oğlum mızıtma la.
Çocuk kavgası.
Bak.
Mızıtma diyor. Vurdum oğlum, vurdum.
Ondan sonra e, onlar gol attı. İki tane.
İyi lan.
İki tane.
Nasıl?
Biz de biz bir tane gol attık onlara.
Pislik yapıyorum, ben vurdum.
Ee, ilk golü bizim bir tane kornerden attı.
Vurdum ama.
Vurmadım. Vallahi vurmadım.
Oğlum yok artık ya.
Şurama geldi.
Tamam. Seninki de buraya geldi.
O, o orası sayılmıyor.
Allah Allah.
Şu bebeğin dibinde hiç olmaz.
Bana bakın. Bakın.
Salak sen.
H gibi, H gibi şehit olmuş.
Anlatıyorum bak geçin. Ondan sonra işte ee, bir gol de kendi kalelerine attı.
Oğlum düz dur.
Kendi adamları. Öyle. Sonra şöyle, şöyle bir topluluk vardı. Şöyle şöyle kocaman. Şimdi bir de içine beni.
Aa!
<laughs> Dinleyeceğim mi seni?
Vurdum.
Va vallahi vuramadım.
Oğlum vurdum ya.
La oğlum elime vuracağım.
Oğlum biraz önce eline vurdum ben. Eline eline.
Şurama vurdum görüyorum.
Ya. Üç kere vurdum ya.
Oynuyormuş. Ya ondan sonra işte e, okulda bir gün bir tane kavga var.
He, marka marka. Oo, her şey kavga oğlum sizin de.
Kavga çok büyüktü. Ya okulun hepsi katıldı kavgaya var ya. E, evet bak.
Hepsi mi?
Bak.
<laughs>
Hepsi.
Annem, babam, kardeşim, abi. Onları
Hepsi vurmadı.
Vurdum ya.
Vurmadı.
kardeşim
Of ya.
Hepsi katıldı okulun. Okulun. Okulun hepsi.
Vurdum ya.
Oğlum ben geri vuruyorum.
Ya bana ne, yer, yer için vuruyorum ben.
Sonra şöyle, şöyle büyük büyük
Kalabalık mı vardı?
şöyle kocaman şöyle. Nerede yani işte okulun okulun hepsiydi. Biliyor musun?
Annem, babam, kardeşim, abi.
Okulun hepsiydi.
Annem, babam, kardeşim.
Okulun hepsiydi.
Başla.
Sonra işte e, veliler falan geldi.
İki,
Veliler. Velileri biliyor musun sen?
Aa,
Sen biliyor musun velileri?
Biliyorum.
Ondan sonra işte bu veliler geldi.
Değdi.
dayım.
Değdi la değdi değdi.
Tamam.
aa. Kaç dakika?
Başla.
Abimle biz suç savaşı yapıyorduk.
Dur, ver şu telefonu.
Sessiz ol.
Evet.
Eti sallandı onun.
Dur, dur bana.
Ayak
Ayak.
Dur, ne yapma.
Başla.
Zeynep gel bakayım buraya.
Ben
Gel.
Bir tane çubukta Bahadır diye
Ben onu bağlayayım getir de.
Ona bağlayayım.
amcamız var.
Şunu bağlayayım da sana
Dedim sus.
Bağlayayım bunu.
sistem.
Passat'ı var, yeni aldı.
Bağlayayım.
E.
Ha.
Bağlayabiliriz.
Hadi vur.
Hı.
Hayalet ekranlıydı.
Onun bağlayayım bunu.
Hı.
Hayalet ekranı. Sen gel bakayım.
Bağlayayım.
Video beş dakikada uzadı bir saniye.
Ya bir dakika kaldı.
Benim öcümü almam lazım.
Ya bir dakika.
Bağlayayım bunu.
Ben bununla yaşamam abi, gel buraya.
Bir dakika.
Bağlayayım.
Hepinize vuracağım.
Bağlayayım şu kapatayım.
Böyle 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 böyle.
Bir dakika içinde vur ne kadar vur.
Sarayım abi sarayım.
Bağlayayım.
Başla.
Düşersin bak öyle ayağını tak bak düşersin.
Sen elleme az vuram ya.
Bir şey anlat da.
Hı. Şuraya da bak şuraya da şuraya da.
Okulda kavga vardı. Bütün okul gelecekti neredeyse.
Ha, oraya tak. İki tak iki.
Vurmadı.
Vurmadı oğlum, şuraya aldım öyle vurdum.
İki tak.
Arım acayip çaktım. Bebeğin arkaya girdi gördün mü?
Neyse video bitti zaten.
Za.
Neyse hadi.
Kaç dakika oldu?
Benim bağladım.
Görüşmek üzere.
Tamam.
Bak.
Bekle. Hayır daha bitmedi.
Bay bay. Bay bay arkadaşlar.
Hayır. Hayır hayır hayır. Bekle. Son çıkışı yapacağım.
Ha, çek bak ben bağladım. Şunu.
Arkadaşlar kanalıma
Çek.
Boş boş konuş.